Neyse anlayacağım. Bu gereksiz Fatih evlendi. Hepimiz rahat erdik sanki. Bakalım ilerideki günler nelere gebe olacak yaşayıp göreceğiz. Bence yine bombalar patlayacak da.
Şiştim.
Ya hayatınız bu kadar hareketliyken yetmezmiş gibi bu heyecana bir de beni mi dahil ettiniz? Vallahi tebrik ederim. Ne kadar adrenalin bağımlısı bir aileymişsiniz siz böyle.
Yalnız biz aile değiliz.
Aman bu da bizi beğenmiyor. Ay, aile olsak ne olacak? Akraba gibisi var mı şu hayatta? Sen söyle yani. Akraba ne demek biliyor musun? Bir kere girdim mi çıkış yok.
Nilay'cığım, şimdi bak sen ikna oldun mu bizim kardeş olmadığımıza, tatmin oldun mu ha? Vazgeçtin değil mi bu fikirden?
Yalvarıyorum Nilay'cığım. Oldum de. Hadi.
Yani oldum, olmadım da ama Hatice nine niye öyle söyledi şimdi?
Ya hala Hatice nine diyor ya.
Evet, güldük, eğlendik. Gerçekten çok güzel bir gün oldu. Teşekkür ederim. Kahvelerimizi de içtiysek artık yavaş yavaş hesabı ödeyelim.
Tamam, bizi dinlediğin için yine de sağ ol.
Değil mi?
Teşekkür ederiz. Seni de işinden ettik.
Önemli değil. Nereye gidiyorsunuz buradan?
Eve geçeceğiz.
Hı hı.
Emin misiniz?
Evet, niye sordun?
Hı, Nilay, eve mi gidiyorsunuz yoksa hastaneye mi gideceksiniz? DNA testi için aldığın o bardakla.
Nasıl yani?
Yapma lütfen, hadi çıkar şu çantandan bardağı, gördüm her şeyi, hadi.
Yok canım, saçmalama, yanlış görmüşsün. Ne bardağı?
Nilay, inanmıyorum sana.
Ay Doğa yani çok ayıp. Elin uzun diye çantama bardağı mı koyuyorsun? Ayıp.
Ne?
Doğa, hiç yakıştıramadım sana.
Ne diyorsunuz ya? Benim bardakla falan bir ilgim yok. Hadi yalan söyleme, doğruyu söyle.
Doğruyu söyleyeyim o zaman. Ben bardak koleksiyoneriyim. Gittiğim böyle her yerden bardak topluyorum.
Hala yalan söylüyor.
Tamam, belli ki Nilay bu işin peşini bırakmayacak. En iyisi biz gidip şu DNA testini yaptıralım değil mi? Sen de boşu boşuna hırsız damgası yememiş oldun.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Allah senden razı olsun abicim.
Senin dilinden kurtulmak için yapıyor.
Ay galiba abim olduğuna inandı. Ay vallahi Allah senden razı olsun. Beni kırmadın, buralara kadar geldin.
Başka türlü susmayacağını anladı da o yüzden.
Vallahi biraz da öyle oldu sayılır.
Yine de oldu mu oldu. Biz bir kardeş çıkalım da seninle. O zaman görürüm ben sizi.
Beni hiç ilgilendirmez. Sadece senin adına sevinirim, o kadar.
Hı.
Canım benim, merak etme, görürüm ben seni.
Evet, kan da verdiğimize göre artık işimiz bitti değil mi?
Ama test sonucu çıkınca yine görüşeceğiz.
Giray çok teşekkür ederiz tekrardan.
Rica ederim. Bırakayım seni. Sizi bırakayım sizi.
Yo, gerek yok, sağ ol.
Ay yok yok, bıraksın bizi, bak arabası da var.
Nilay.
Yani tamam peki, nasıl olsa görüşeceğiz tekrar.
Görüşürüz, sağ ol.
Rica ederim, görüşürüz.
Tekrar görüşürüz.